Bir an aklımdan çıktı ya.
Peki Emirhan, senin bu akşamla alakalı yani iz bırakan herhangi bir sohbet konusu vesaire olsun, anılar olsun.
Tabii genel olarak iz bırakan bir sohbet oldu tabii.
Oldu mu? Mesela nasıl bir iz bıraktı hani olumlu olumsuz?
Olumlu tarafları, olumsuz tarafları.
Her iki taraftan da.
Hiçbir şey siyah veya da beyaz değil yani hep grilerin tonlarında.
Evet, anladım. Sevgili Mustafa Kömürcü, bir de sizin yorumlarınızı alsak hani.
Ahmet Bey, ben bu akşam konusunda gurbetçilerin hani kesin geri dönüşleri var ya, o konularda çok böyle anlamlı anlar yaşandığı için çok mutluyum.
Heh. Gurbetçinin kesin dönüşleriyle ilgili bir şey konuşmadık ama bugün.
Konuşmadık mı? Ha?
Çok vallahi konuşmadım.
Yani camide vardı yani gurbetçilerin dönüşleri vardı.
Ama senin içinden herhalde o geldi konuşmak. Hangisi? Ben hatırlayamadım da.
Ben de hatırlayamadım ama herhalde o konuşulmuştur yani öyle bir söylediğine göre.
İlla ki vardır bir şey yani konuştuğuna göre illaki bir şey anlamı var.
Bir anlamı vardır muhakkak.
Yani ben mi kaçırdım diye düşünüyorum. Ben hani her zaman değilim ama sen de bilmiyorsun. Sen
<laughs> Demek ki o, biz konuşurken farklı yerlerdeydi o demek ki.
ben konuşmadık zaten çok.
O öyle aklına geçirdiğini söylüyor.
Geçirdiğini söyle.
Genel anlamda peki bu geceden memnun muyuz? Sıkıntı oldu mu bu geceyi?
Oo, bir arada olmamız bile başlı başına güzel bir şey.
Ama sen şimdi çok yuvarladın işi yani. İşi
Evet, muğlak ifade.
Ben
yuvarladın biraz.
Muğlak ifade.
yuvarladım ama yuvarlatmak da lazım. E tabii.
Lazım mı diyorsun? Peki.
Ama bu gurbetçilerin kesin dönüşleri hakkında bir şey konuşulmadı mı?
Ben iyi düşünüyorum.
Hiçbir şey konuşmadık ya.
Ha,
Hayır, bir tane böyle kuple olsa diyeceğim ki tamam yani.
neyse bir dahaki sefere konuşalım.
O zaman bir dahaki sefere bakın. Bunu unutma Emirhan. Senin hafızan iyidir yavrum. Gurbetçilerin kesin dönüşüyle alakalı.
Kesin dönüşüyle alakalı kesinlikle bir şey konuşalım.
Bir kuple açalım yani.
Ufak konuşalım yani nasıl dönülür? Dönülür mü? Burada da olur mu?
Bak beni uygun vakitlerde olduğu sürece istediğin yere çağır. Bak istediğin yere diyorum. Bak şeyi yok. Hudut yok yani. Ama sana geldiğimde vakit kalsın sohbet etmek için yani. Öyle hissediyorum.
Zamanlı.
İstediğin yere çağır. Mesela ben 9.30'da şey oldum, 10, 11, ondan sonra uyku saati. Ama böyle mesela 6 olsaydı eğer o teklifi yapsaydım hiç ben başka konulara öyle falana filana girmeye gerek yok. Zırt diye gelirdim yani.
Neyse biz zamanlı nasıl akşamları buradayız. Sen zamanlı gel. Şimdiden söyleyeyim.
Reşat abi niye sen oradan kendine pay çıkarıyorsun, şey yapıyorsun? Ben sana gelmiyor muyum gel dediğimde de yani bunu yapıyorsun.
Ya geliyorsun.
Gerçi sen hep zamanlı çağırıyorsun beni, o da var. Reşat abinin o hassasiyeti var. Hakikaten öyle. Böyle hep böyle dakiktir yani. Zamanlı çağırır yani.
Evet.
Peki. Hülasa bugün gerçekten verimli, güzel. Arada bir sertlikler olur her toplantıda.
Evet, çok iyi. Olur, olacak öyle onlar.
Baskılar olur.
Tuzu biberi.
Yani baskılar olur ama genel anlamda güzel bir akşam geçirdik. Öyle mi Ayşe'ciğim? Yavrum sen de bir şeyler söyle. Aa, Ayşe kaçtı. Neyse tamam, Ayşe'yi daha fazla baskılamayalım. Stres olur şimdi onda.
Hadi güle güle, Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Burada kaydı kapatalım. Buradan sonrası artık.
Hadi gece.
Değil mi Reşit abi?
Kapattı bir çekecek hadi.
Güzel vallahi.